Bir kraliçe düşünün. Eşi tarafından aldatılmış, babası tarafından hapsedilmiş, oğlunun tahtı için kullanılmak zorunda kalmış. Tarih ona Juana la Loca, yani Çılgın Juana dedi. Peki gerçekten deli miydi, yoksa tarihin haksızlık ettiği bir kadın mı? Kraliçe ve prenses gibi unvanlar, geçmişte ve günümüzde, çoğu kişide hayranlık uyandıran ifadeler olsa da, tarihte bu unvanların şans getirmediği insanlar da mevcuttur. Onlardan biri olan Juana, Kastilya Kraliçesi birinci Isabella ve Aragon Kralı ikinci Ferdinand'ın üçüncü çocuğu ve ikinci kızı olarak altı Kasım bin dört yüz yetmiş dokuzda doğmuştu. O dönemde yaşayan en ünlü ailelerden birine mensuptu. Kardeşleri, Avrupa'nın en soylu kişileriyle evliydi. İngiltere Kralı ünlü sekizinci Henry'nin ilk karısı Aragonlu Catherine, Juana'nın kız kardeşiydi. Isabella ve Ferdinand'ın evliliğinden önce, Kuzey ve Orta İber Yarımadası'nın büyük bir bölümünü oluşturan Kastilya ve Kuzeydoğu bölgesinde yer alan Aragon, ayrı krallıklardı. Isabella ve Ferdinand arasındaki evlilik, iki tacı birleştirip İspanya Krallığını kurmuştu, ancak yine de Kastilya ve Aragon, kendi ayrı yönetim yapılarını sürdürmeye devam ettiler ve işlerini ayrı ülkeler olarak yürüttüler. İspanya'yı karısıyla birlikte yönetmesine rağmen Ferdinand, Kastilya tahtı üzerinde hak sahibi değildi. Isabella'nın da, Aragon tahtı üzerinde yasal bir hakkı yoktu. Bu durum, ileride Juana'nın hayatında, trajik bir şekilde önemli hale gelecekti. Isabella, koyu bir Katolikti, ancak Juana, hiçbir zaman annesi kadar dindar olmadı. Din konusundaki bu tavrı yüzünden, bazı kaynaklara göre, annesi tarafından ağır şekilde cezalandırıldığı söylenmektedir. Taht varisi olarak, hem ablası Prenses Isabella, hem de ağabeyi Prens Juan sırada olduğundan, Juana'nın başta anavatanı İspanya'da tahta çıkması, pek olası görülmüyordu. Juana, çocukluğundan itibaren İspanya'nın dış ittifaklarını güçlendirecek siyasi bir evlilikte, Avrupa krallarından birinin eşi olmaya yakışır şekilde yetiştirildi. Bu nedenle politika, dil ve müzik gibi konularda iyi bir eğitim almıştı. Nitekim, Ekim bin dört yüz doksan altıda, Avusturya Kralı birinci Maximilian'ın oğlu, birinci Philip ile evlendi. Juana'nın erkek kardeşi Juan, bin dört yüz doksan yedi sonbaharında, bir hastalıktan dolayı öldü ve eşi Avusturyalı Margaret, o sırada hamile olmasına rağmen, çocuğu ölü doğdu. Böylece taht varisliği, Juana'nın ablası Isabella'ya geçti. Ancak, bir yıldan kısa bir süre sonra, Isabella da doğum sırasında hayatını kaybetti. Onun oğlu Prens Miguel de iki yaşında ölünce, kraliçe olarak yükselmesi kimse hatta kendisi tarafından bile beklenmeyen Juana, Kastilya ve Aragon'un varisi haline geldi. Statüsündeki yükselişle birlikte Juana, politik olarak kocası Philip için çok faydalı bir pozisyona gelmişti.
İspanyolca'da, deli anlamına gelen bu kelimenin hikayesi, prensesin evliliğinden doğmaktadır. Eşinin aldatmalarına ve sevdiklerinin ihanetine dayanamayan Juana, kavgalar çıkarmaya, fevri davranışlarda bulunmaya ve aşırılığa başlamıştır. Philip, karısı üzerinde daha çok kontrol sağlamaya çalışıyordu. Bunun karşılığında Juana, pasif bir protesto biçimi olarak yemek yemeyi veya uyumayı reddederek, yaşamı boyunca kullandığı bir yöntemi kullanıyordu. Kocasını çok seven ve kendini sürekli aldatmasından dolayı, öfke nöbetleri geçirip, kocasının metreslerine saldıran Juana'nın bu tavırları, kocası ve babasının işine gelecek şekilde, etrafa deli olarak lanse edilmesine sebep oluyordu. yirmi altı Kasım bin beş yüz dörtte, annesi Kastilya Kraliçesi Isabella öldüğünde, Juana'nın tahta çıkması gerekiyordu. Ancak bu tahta çıkış, sorunsuz olmaktan çok uzaktı. Hem kocası Philip, hem de babası ikinci Ferdinand, Kastilya'yı Juana'ya bırakmak yerine kendileri yönetmek istiyordu. Bu nedenle erkek olmalarının avantajını kullanarak, Juana'dan kurtulmanın en etkili yolunu ortaya koydular. Juana'nın deli olduğunu ve bu nedenle yönetici olmaya uygun olmadığını ilan ettiler. Juana'nın annesi Isabella, ölmeden önce, Kastilya halkının yabancı bir kralı kabul etmeyeceği korkusuyla, Philip'in yalnızca Juana'nın eşi olarak hareket edebileceğini şart koşmuştu. Bu nedenle Philip, Kastilya'nın başına geçemiyordu. Juana deli ilan edilince babası Ferdinand, Juana'nın oğlu Charles reşit olana kadar, yönetimi naip olarak üstlenecekti. Bu durum, tamamen Ferdinand'ın lehineydi. Philip, Kastilya'yı yönetme planları yaparken, bin beş yüz altıda bazı tarihçilere göre tifodan, bazı tarihçilere göre ise, kayınpederinin zehirlemesi sonucu hayatını kaybetti. Dönemin yazarlarına göre, kocası öldüğünde hamile olan Juana, aylarca ölü kocasının yanından ayrılmayı reddetti. Sık sık Philip'in tabutu, cesedine bakmak ve hatta onu kucaklayıp öpmek istediği için yeniden açıldı. Temmuz bin beş yüz yedide Juana, Kastilya'nın naipliğini babasına devretti. Juana'nın kendisi, hiçbir zaman yönetime yönelik belirli bir eğilim göstermemişti. Ancak yine de Kastilya'nın yönetimini Ferdinand'a bırakma kararının tamamen, Juana'nın kendi iradesiyle olmadığına inanılmaktadır. Ferdinand, kızını bin beş yüz dokuzda Tordesillas'taki Kraliyet Sarayı'na yerleştirdi. Yani aslında onu oraya hapsetti. Ferdinand, bin beş yüz on altıda Juana'yı, Kastilya ve Aragon kraliçesi olarak bırakıp öldüğünde, bu sefer Juana'nın gardiyanı rolünü, oğlu Charles üstlendi. Charles annesini, dedesi Ferdinand'dan daha da acımasız bir şekilde izole etti. Ziyaretçi kabul etmesini dahi yasakladı. Juana, Charles Kutsal Roma İmparatoru olduktan sonra, Kastilya'nın haklı kraliçesi olarak kendilerini yönetmesini isteyen isyancılar tarafından, kısa bir süre serbest bırakıldı. Ancak Juana işbirliği yapmıyordu ve neredeyse bir yıllık özgürlükten sonra, Charles direnişi bastırdığında Tordesillas'a geri gönderildi. Hayatının geri kalan otuz yılını, Tordesillas'taki sarayda, hiç ziyaretçisi olmadan geçirdi.
Juana, hapsedildiği yerde ömrünün sonuna dek, çok sevdiği kocasının ruhu için dua etti ve Nisan bin beş yüz elli beşte, yetmiş beş yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Juana'nın hayatının bu dönemi hakkında, pek kayıt tutulmadığından, çok fazla detay bilinmemektedir. Özetle Juana, aldatılmış, haklarından mahrum bırakılmış, işkence görmüş, sevdiği ve en yakını olan insanlar tarafından, hayatının büyük bir bölümünde hapsedilmiş bir kadındı. Hayatı sinema sektörünü de etkilemiş, hikayesi kurgulanarak iki bin bir yılında, Vicente Aranda yönetmenliğinde, Juana la Loca adındaki filme konu olmuştur. Juana la Loca, belki de sadece aşkı fazla yaşayan bir kadındı. Belki de, Avrupa taht oyunlarının en büyük kurbanıydı. Gerçek delilik hangisiydi sizce? Aşk mı, ihanet mi? Yoksa iktidar hırsı mı? Juana la Loca, tarih onu çılgın olarak hatırladı. Ama belki de o sadece, yanlış yüzyılda doğmuş, fazla seven bir kadındı. Aşkına ihanet edildi, tahttan indirildi, yıllarca yalnızlığa mahkum edildi. Ve sonunda geriye sadece, deli bir kraliçenin hikayesi kaldı. Ama ya delilik dediğimiz şey, sadece kalbimizin fazla hissetmesi ise? Ya Juana delirmedi de, sadece sevmekten vazgeçemediği için cezalandırıldıysa? Tarih kazananlar tarafından yazılır. Belki de Juana'nın deliliği değil, sessizliği tarihe geçti. Sizce, Juana gerçekten deli miydi? Yoksa sadece aşkı yüzünden susturulan bir kadındı mı? Merhaba, ben Karma Düşünce. Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.